Hoş geldiniz arkadaşlar. BİM Aktüel kataloğu Nisan ayı boyunca gelmesi beklenen aktüel ürünleri hep birlikte hızlı bir şekilde inceleyelim. Keramika'dan on dokuz parça dört kişilik kahvaltı takımı yetmiş lira fiyatı var. Altın yaldızlı meşrubat bardak takımı fiyatı ise kırk lira. Papilla'dan pişir sakla üçlü yanmaz yapışmaz set tak çıkar sapı var, fiyatı ise kırk lira. Pratik paslanmaz çelik kesim yüzüğü fiyatı ise dokuz lira. Balık sırtı camdan yedi parça su seti otuz lira set fiyatı. Bu ürünlerin gelmesi için arkadaşlar yorumlara mutlaka beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yazın. üç boyut baskılı gül desenli ahşap ayaklı sehpa takımı altmış lira fiyatı var. Kadife kaplama çok gözlü takı kutusu fiyatı ise yirmi lira. Ahşap standlı dekoratif ay lamba fiyatı ise kırk lira. Ferforje telli yuvarlak metal meyve sepeti fiyatı ise on üç lira. Seramik dörtlü takım mini baharatlık seti fiyatı ise on üç lira. Mıknatıslı çift taraflı cam silme aparatı on beş lira fiyatı var. Desenli cam yağlık sirkelik baharatlık takımı beş parçadan oluşuyor. Set fiyatı otuz lira. Nar çiçeği titanyum wok derin tava yirmi sekiz santim çapında, fiyatı ise kırk lira. Arnika'dan katlanır saplı dikey süpürge dokuz yüz watt gücünde, fiyatı ise yüz yirmi lira. Intex'ten çift kişilik çok fonksiyonlu şişme koltuk, koltuk oluyor, yatak oluyor, ayrıyetten şezlong olarak kullanabiliyorsunuz. iki yüz lira fiyatı var. Arnika'dan dondurma yapma makinesi yüz lira fiyatı var. Çiçeklik raflı lüks lambader fiyatı ise altmış lira. Oval akrilik makyaj organizeri on lira fiyatı var. Doğal ahşaptan yedek kağıtlıklı tuvalet kağıtlığı fiyatı ise yirmi lira. on bölmeli beş raflı kitaplık opak beyaz renginde fiyatı ise altmış lira. beş parça gül dekorlu seramik banyo seti fiyatı ise otuz lira. Çiçek desenli kırlent çeşitleri farklı desenleriyle adet fiyatı on beş lira. Puantiye desenli üçlü emaye tencere seti on iki, on dört ve on altı santimlik fiyatı ise altmış lira. Üçlü vakum kapaklı desenli porselen saklama kabı seti set fiyatı otuz lira. Paşabahçe'den katlı bölmeli kapaklı sunumluk yirmi üç lira fiyatı var. Hisar'dan seksen dört parça sandıklı çatal kaşık bıçak seti fiyatı ise üç yüz yirmi lira. Dekoratif dikdörtgen salon ayna çeşitleri iki farklı modeliyle her biri altmış lira. Ebru desen ikili yuvarlak tepsi seti on sekiz lira set fiyatı.
Desenli harmoni üçlü seramik kavanoz seti fiyatı ise yirmi iki lira. Çok küçük bir ricam var arkadaşlar. Lütfen videoyu beğeni atıp beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Işıklı on santimlik kar küresi otuz lira fiyatı var. Müzikli Biblo gramofon on iki santim ölçülerinde fiyatı ise yirmi iki lira. Prizma karma renkler tek tabak çeşitleri adet fiyatı üç lira. Lifestyle'dan kalp model puf tabure fiyatı ise kırk üç lira. M D F üzeri dekorlu otuz beş santim çapında duvar saati farklı desenleriyle otuz lira fiyatı var. Dekoratif tekli kırlent çeşitleri adet fiyatı on üç lira. Tek dal yapay çiçek çeşitleri iki lira fiyatı var. Metal saplı üçlü kalp çerezlik servis on beş lira fiyatı var. Dekoratif çift renk on üç santimlik kase fiyatı ise on üç lira. Roselit'ten desenli Eme Retro yirmi santimlik tencere fiyatı ise kırk beş lira. üç parça granit cezve seti iki, dört ve altı kişilik toplam üç cezvenin fiyatı elli beş lira. Ahşap ayaklı iki kişilik açılır kanepe fiyatı ise üç yüz lira. iki yüz on santim iki yüz santim ölçülerinde balkon güneşlik perdesi altmış beş lira fiyatı var. yüz santime üç yüz santim ölçülerinde bağcıklı balkon demiri perdesi, onun fiyatı ise altmış lira. Yazmayanlar için tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi yorumlara beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yazın. Saksılı asılabilir mini balkon masası fiyatı ise otuz üç lira. Katlanır plastik sandalye çeşitleri adet fiyatı otuz lira. Dolce T V sehpası tek dolaplı tek çekmeceli elli santime yüz kırk bir santim ölçülerinde yüz lira fiyatı var. Tek kapılı tek çekmeceli portmanto ve ayakkabı dolabı fiyatı ise seksen üç lira. Ahşap ayaklı çekmeceli orta sehpa elli santim yetmiş santim ölçülerinde seksen üç lira fiyatı var. Metal iskeletli tek raflı çekmeceli yan sehpa fiyatı ise altmış lira. Çok amaçlı ferforje sepetli dört katlı raf yetmiş beş lira fiyatı var. Zenker'den baton ve dilimli kek kalıbı çeşitleri adet fiyatı yirmi lira. yüz altı santime kırk dört santim ölçülerinde ergonomik tasarım üç basamaklı merdiven seksen lira fiyatı var. Dijitsu'dan yüz dokuz ekran kırk üç inç Full H D uydu alıcılı T V fiyatı ise bin yedi yüz lira.
A B S valiz çeşitleri de olacak arkadaşlar. Küçük boy doksan lira, orta boy yüz lira, büyük boy ise yüz on lira. Fakir'den fincanlı filtre kahve makinesi, üç yüz elli mililitre kapasiteli seramik bardağı var. Otomatik kapanma özelliğiyle fiyatı ise yüz altmış lira. Tefal'den yirmi dört santimlik tava seksen lira fiyatı var. Hometech'ten ayarlanabilir hızıyla boyun masaj aleti hem araçta hem evde rahat kullanım imkanı var. Fiyatı ise seksen lira. on iki bölmeli desenli çekmece düzenleyiciler yirmi beş santim otuz bir santim ölçülerinde adet fiyatı sekiz lira. Bulaşık makinesinde yıkanır bir buçuk litrelik borosilikat cam demlik fiyatı ise otuz lira. Lava dökümden yirmi santimlik sahan elli lira fiyatı var. Naturalav'dan yeşim taşlı yüz masaj aleti fiyatı ise on altı lira. Ayarlı omuz askılı çapraz çanta, kulaklık çıkışı var. Keten kumaştan iki gözlü fiyatı ise yirmi lira. kırk santim altmış santim ölçülerinde üç farklı desen seçeneğiyle Koko'dan kapı önü paspaslar adet fiyatı yirmi beş lira. Casilda Home'dan bardaklı başucu sürahi farklı desenleriyle her biri on dört lira. kırk santime kırk beş santim ölçülerinde pencereli maxi hurç adet fiyatı on iki lira. Heyfer'den toz torbasız kullanımıyla şarjlı kablosuz dikey süpürge yüz altmış watt gücünde bir nokta sekiz kilo ağırlığında fiyatı ise sekiz yüz lira. Casilda Home'dan yatak örtüsü seti farklı desenleriyle elli santim yetmiş santim ölçülerinde iki adet de yastık kılıfı var. Set fiyatı seksen lira. Paşabahçe'den ayaklı kayık cam sunum tabağı yirmi beş lira fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle yedi başlıklı krema pompası yedi lira set fiyatı. Casilda Home'dan silikon elyaf dolgulu renkli fileli lüks kapitone yastık otuz lira fiyatı var. BİM Aktüel kataloğu Nisan ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.